Aşırı sıcakla birlikte gıda zehirlenmesi vakaları da artıyor. Yiyecekler uygun koşullarda saklanmış ve dışarıda bekletilmemiş olmalı. Özellikle de eve siparişlere dikkat.
Aşırı sıcak gıda zehirlenmesine bağlı gastroenteriti yani mide bağırsak enfeksiyonlarını artırdı.
15-20 vaka geliyor her gün. Bir salgın şeklinde değil, münferit vakalar, apayrı gıdalar tüketmekteler. Fakat ortak nokta gördüğümüz kadarıyla daha çok sıcak havada, dış ortamda beklediğinde bozulmaya müsait gıdaların tüketilmesine bağlı olduğunu söyleyebilirim. Daha çok et ve et ürünleri, örneğin köfte, hamburger, tavuk ürünleri. Örneğin hastalardan birisi köfte tüketimine bağlı olarak gastroenteritle geldi. Aslında evde hazırlanmış ama kasapta hazırlanmış köfte almış. Muhtemelen uygun olmayan koşullarda eve kadar geldi, dışarıda bekledi.
Hastalar mide bulantısı, karın ağrısı ve ishal şikayetiyle hastanelere başvuruyor. Yiyecekler bekledikçe bakteri üretiyor. Özellikle eve yemek sipariş ederken bekleme süresine dikkat etmek gerekiyor.
Motokuryelerin taşıdığı gıdaların da mevsim koşullarına uygun şartlarda taşınması gerekir. Eğer eskiden olduğu gibi arka kasaya konularak koruyucu önlemler alınmadan eve ulaşırsa İstanbul trafiği ve sıcakla birleştiğinde asfalt ısısı zaman zaman 40 dereceye kadar, hatta üstüne kadar çıkabilir. Bu da gıdaların çabuk bozulmasına ve toksin üretimine yol açabilir.
Riskli olan ürünlerden biri de dondurma.
Eğer süt bozuksa bağırsak enfeksiyonlarından, yani dizanteriden tifoya kadar birçok hastalığa yol açabilir.
Evde ya da restoranlarda yiyecekler hazırlandıktan sonra eğer soğuk olarak saklanmayacaksa hızla tüketilmeli. Hasta olanların ise hem el hem de tuvalet hijyenine dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü bağırsak enfeksiyonları ortak tuvaletlerden bulaşabiliyor.